Evet arkadaşlar. Bugün tehlikeli bir parka gidiyoruz. Evet. Gidiyoruz. Gidiyoruz. Evet, ben Mehmet Ali Aslan. Evet. Parkımız çok tehlikeli. Evet, yıkılmış olabilir. Ama biz cesaret edebiliyoruz. Evet, bakalım parktan çıkabileceğiz mi? Hayır. Bu park tahtadan olduğu için biraz zor olabiliyor arkadaşlar. Evet, parkımız şöyle. Burası giriş arkadaşlar. Evet, şatoya benzer bir hale. Evet arkadaşlar. Yallah. Olamadı arkadaşlar. Arkadaşlar, nasıl bir şey düşünüyoruz? Bir bakalım hele ne yapabileceğiz. Arkadaşlar, ben Deniz Mehmet. Arkadaşlar, görüyor musunuz etrafı? Ya Allah deyip başlıyoruz. Ya Allah. Arkadaşlar. Arkadaşlar, olamıyor. Olumsuz bir örnek veriyorum size. Ve son bir labirent geçitimiz kaldı. Bakalım buradan geçebileceğiz mi? Çok tehlikeli. Evet. Çok tehlikeli. Evet. Görüyor musunuz? Çatlak çatlak hep. Arkadaşlar, burada şatomuz. Ben Deniz. Şatomuz güzel olmuştur mu? Bakın. Ha. Oo. Buradayım, parktayım. Parkta. Evet arkadaşlar. Görüyorsunuz. Arkadaşlar ve son bir kayış yapacağız. Böyle gidiyoruz. Tehlikeli olsa da yine de mecburen gidelim mi? Gitmeyelim mi? Siz ne dersiniz? Ben diyorum ki gitmeyelim. Çünkü buradaki tahta sağlam olmayabilir. Ayağımız oraya yetişmeye de bilir. Görüyorsunuz yani.
Arkadaşlar sallanıyor. Ondan yine eski yöntemi deneyerek buradan gidiyoruz. Böyle geliyoruz. Eski yöntemden neden? Allah ne demiş? Herkes bildiği yoldan gitsin. Arkadaşlar 3, 2, 1, 1. Evet arkadaşlar, kaydım. Parkımız şöyle. Bir daha çıkmayı düşünüyorum. Yallah. Lololololo. Telefon önünde. Tekrar gidiyorum. Evet. Düşünüyorum. Tekrar. Bu sefer tehlikeli olana bir çözüm buldum. Evet. Onun. Tövbe tövbe. Arkadaşlar, buradaki demirdeyiz. Çıkıyoruz tek tek. Yani düşünebileceğimiz pek çok bir şey yok da maalesef siz benim geçmemi istemiştiniz. Ben de hop geldim arkadaşlar sizce. Görürsünüz depremde hep yıkılmıştır. Yıkılmamış olsaydı böyle bir parkımız olmazdı. Adıyaman milletvekili çok üzüldü bunlar için. Yani yapacak bir şey yoktur arkadaşlar. Arkadaşlar bir şey deneyeceğim de belki olabilir, olmayabilir. Ama belki karşı bir de bakalım bir arkadaşlar. Evet. Zinciri çıkartmanın bir yöntemi. Ay arkadaşlar, bir dakika şurada şöyle bir bekleyin. Ben gördüğünüz gibi şu zinciri bir çıkartmaya deneyeceğim. Arkadaşlar çıkmıyor. Denedik ama yine de olmadı.
Olsaydı biraz sevinçli bir şey. Belki bir şey yapabilirdik. Ama maalesef olmadığı için yapamıyoruz bir şey. Şimdi Yuppie 2'den kayıyoruz. Yuppie 2 şöyle bir makinemizdir. Evet, şöyle dönemeçli. Allah'a dua ederiz. Ya Allah, bismillah. Kaydık. Lulululu. Son anda düşünme kurtulduk. Evet arkadaşlar. Evet. Sayın seyirciler. Son anda Mehmet Ali Aslan. Kaçıştan. Son anda kurtulduk. Evet. En tehlikeli olan da bunlar da. Diyecek bir lafım da yok. Yani maalesef. Arkadaşlar. Şöyle bir parkımızda bunlar mevcuttur. Yani buranın ismi de Gazihan Dede Türbesi. Evet. Denizin yanına gitmeyi çok isterdim ama biraz yüksek. Ben Mehmet Ali Aslan. İyi günler dilerim.